Panduit olarak biz iki bin yediden beri Türkiye'de ağırlıklı olarak data center'lar pazarına çözümler sunmaya çalışıyoruz. iki bin yedi yılının başlangıcında Türkiye'de data, data center bilincine baktığımızda, e, yalnız Türk Telekom, e, ve büyük bankaların dışında bu konuda, e, bilinçli bir yatırım göremiyorduk. Fakat yaklaşık altı yıl içinde geldiğimiz bu seviyeye baktığımızda ben Türkiye çok hızlı bir şekilde kendini gerçekten yeni ekonomiye adapte ettiğini görüyorum. Data center'lar aslında yalnızca, e, veri, e, önemli veri merkezlerinin kalbi değil, açık toplumların kalbi olmaya başlıyor. Çünkü Türkiye bildiğiniz gibi genç nüfusuyla, e, dünyadaki Facebook olarak dördüncü kullanıcı. Dolayısıyla hızlı bir şekilde veriye ulaşıp oradan, e, ürün çıkartmak, e, olduğu sürece yeni ekonomide Türkiye'nin daha gideceği çok yol var. Bugünkü buradaki katılımcının, e, fazla olmasının da göstergesi bizim Türkiye olarak çok iyi bir yolda olduğumuz.